Şalom Gazetesi yazarlarından Aylin Yengin, yirmi beş sene önce başladığı meslek hayatında Türkiye'nin önde gelen isimleriyle yaptığı söyleşileri Anne Bak Ne Çok Ünlü Tanıyorum adını verdiği kitabında bir araya getirdi.
When the shadows fall, when
Şimdiye dek otuz beşe yakın kitap çevirisine imza atan Aylin Yengin, büyük bir keyif alarak gerçekleştirdiği söyleşileri sayesinde kendisine ait ilk kitabını yayınladı.
just two lonely shades walking in the night. Words
Arada çok ünlü insanlarla röportaj yapınca genel yayın yönetmeniyle görüştüm ve dedim ki bu kadar güzel röportajı bir yerde derleyelim. Çok ünlü insan var. Döneme ait çok önemli şeyler söylediler bizlere. Onları bir şekilde derleyelim dedim ve kabul ettiler ve kitap projesi ortaya çıktı.
Kitapta Yılmaz Özdil'den Cüneyt Özdemir'e, Uğur Dündar'dan Elif Şafak'a birçok ünlü isim yer alıyor.
left to live another day
Yılmaz Özdil benim için <laughs> bir numara. <laughs> Ayşe Arman var, benim için çok önemli çünkü bu kitabın ön sözü de ona ait. Cüneyt Ülsever var, kitabın arka kapak yazısı ona ait. Tanıdığıma çok memnun olduğum insanlar bunlar.
and unwise. I be
Bunun dışında mesela enteresan, insanlara ilginç gelebilecek röportajlar var. Bay J ve Geveze. E, yıllarca e, radyolarda yüzlerini tanımadığımız kişilerdi. Ondan sonra birdenbire daha popüler olmaya başladılar ve röportaj vermeye başladılar. Bu fırsatı kaçırmadım, onlarla röportaj yaptım.
Aylin Yengin söyleşi yaptığı ünlülerin önce özgeçmişleriyle başlıyor yazılarına ve o çok sevdiği ünlülerle yaptığı söyleşiler sırasında neler hissettiğini de paylaşıyor okuyucularıyla.
Her birinden e, küçük bir özgeçmiş ekledim. Arkasından e, röportaja giderken benim hissettiklerimi yazdım. Çünkü neticede ben profesyonelleşememiş, hala amatör ruhunu koruyan bir insanım. Ve bu ruhumu kaybetmeden e, duygularımı yansıtmak istedim. Neler hissettim, heyecanlanıyor muydum röportajlar esnasında, e, bu insanlar hakkında neler, ne, ne tür bilgiler topladım vesaire. Bunu e, derledim. Arkasından röportajı koydum.
Aylin Yengin için en önemli isimlerden biri de gazeteci Ayşe Arman. Kitap meslek hayatında kendisine örnek aldığı Arman'ın ön sözüyle başlıyor.
E, Ayşe Arman benim röportaj gurum. Ee, ve açıkçası yaptığı her röportajı satır satır okuyan bir insanım. Bir kere çok doğal bir insan, o çok hoşuma gidiyor. Umarım ben de onun kadar doğal yazabiliyorumdur. İnsanlar genelde bana işte konuştuğun gibi yazıyorsun diyorlar ve çok hoşuma gidiyor. Ee, onu örnek alıyorum açıkçası. Ve kitabıma da ön söz yazmayı kabul ettiği zaman havalara uçtum mutluluktan gerçekten. Umarım günün birinde ben de birine ön söz yazabilecek duruma gelirim.
Gözlem Gazetecilik etiketiyle yayınlanan kitap raflarda okuyucusunu bekliyor.